Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tava böreği tarifi paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi beğeniyorsanız ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler arkadaşlar. 120 ml su ve yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. 200 gram un. Onu iyice yoğuruyorum arkadaşlar. Böyle sert bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Şimdi 10-15 dakika dinlendiriyorum hamuru. Birkaç dal taze yeşil soğanı ince ince doğruyorum. Daha fazla siz soğan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun 2-3 katı miktarını kullanmanızı tavsiye ederim. Daha yoğun, daha lezzetli bir tat veriyor soğan çünkü. Ve küçük bir tutam maydanoz da doğruyorum yine. Şimdi önce yüzeyi unluyorum ve hamurumu alıyorum, dinlenen hamurumu. Altı parçaya bölüyorum ve onları toplar haline getiriyorum. Şimdi onları tek tek açıyorum ama çok fazla büyük açmıyorum.
Ben daha önce baklava yapmadım ama sanırım baklava hamuru da bu şekilde açılıyor. Artık bundan sonra benden bir baklava tarifi bekleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Evet, hepsini böyle aynı boyda açıyorum arkadaşlar. Şimdi bir kaşık un ve bir kaşık mısır nişastasını karıştırıyorum ve açtığım hamurların arasına yayıyorum. Kat kat hepsini diziyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde ekledim arkadaşlar. Evet, şimdi bunları bir güzel açıyorum. İncecik olana kadar açacağım arkadaşlar. Evet, ben biraz fazla zorladım. Çok ince olsun diye. Siz bu kadar ince yapmanıza gerek yok sizin. Acaba yapıştı mı? Bu kadar fazla şansımı zorladım ki yapışmış olabilir. Bakacağız.
Aa, evet, birincisini rahatlıkla aldım bakalım. Diğerini alabilecek miyim? Evet, bu beni biraz heyecanlandırdı. Yapışmış gibi. Koptu, kopacak. Evet, işte bu. Evet arkadaşlar, biraz zorlandım ama <laughs> heyecanlıydı. Gerçekten yapıştı ve yırtılacak sandım. Evet, bu şekilde hepsini ayırıyorum arkadaşlar tek tek ve daha sonra içine malzemelerini ekliyorum. Önce yüzeyine tereyağı sürüyorum. Erittiğim tereyağını sürüyorum. Evet arkadaşlar, beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı, videolarımı beğenirseniz, eğer beğeniyorsanız daha doğrusu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkürler. Peynirim benim Gouda ve parmesan peyniri karışık kullandım. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz tabii ki. Evet, bu şekilde paket yapar gibi kat kat paketliyorum arkadaşlar.
Bütün bezelere aynı işlemi uyguluyorum. Tavaya birazcık tereyağı ekliyorum ve kızdıktan sonra böreklerimi ekliyorum. Onları orta ateşte pişiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız veya tariflerimi beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bakın çok güzel pişti ve harika bir görüntüsü var. Nefis. Mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.